Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft. Neyse. Evet, gördüğünüz gibi Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Bu da bizim şehrimiz. Çok güzel bir şehrimiz var ya. <laughs> Oğlum benim niye bu kadar karanlık? Neyse. Şuraya bir koyayım mı? İyi sabah ve yatak ya, sen evinde misin?
Oğlum kaç tane zombi?
İyi evdeysen yatak yatak. Yat.
Efe.
Ne?
Bu zombiler full köylüye kilitleniyor.
Tamam gel yatalım gel.
Anasını köylü. Abi kamu personelinize ne yapıyorsunuz lan?
Ya yatsana. Şimdi şu iki tane belediye binasının yeri var ya,
Merhaba arkadaşlar.
oralara şey toplantı salonu yapalım bence. Abi şehrin ortasında creeper var ama.
Zombi
Bir eşyalarıma bakıyorum ben.
Elmas kılıç niye bu kadar büyük? Altın kılıç niye bu kadar küçük? Of zengin.
Var taş balta yapayım ya.
Zengin.
Bir de sopa yapayım.
Yani ne sıkıntılarınız?
İyi.
Tam yol kır.
Ne diyor ya?
Ya bunu havai fişek falan yapılıyor mu?
Ya yanlış bir şey yaptım.
Şu.
Gel şimdi. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bu belediye binası. Gerçekten çok güzel.
Lan Creeper geliyor.
Türk nerede? Ya has tövbe tövbe komple kurdular ya. Ya kardeşim komplo kurmayın.
Abicim niye suikast düzenliyor ya?
Suikast düzenleniyor ya, bize oynanıyor, bize.
Lan at ne yapıyorsun? Zırh var.
Evet gördüğünüz gibi arkadaşlar bu da köprü böyle. Gerçekten köprüyü de çok güzel yaptık.
Lan çıksana şuradan.
Benim sadece evimin önünde İngiltere bayrağı var, orası ayrı ama.
Kanka çık.
Ya bak sen bak. Gel sen hasar veremeyeceksin ki. Of çok işledi ya. Diğeri nerede? Ege belediye binasının oraya gel ya. Bak diğeri de burada. Bak bak gel gel gel. Gel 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 gel. Kompleye bak abi. İki creeper da kim getirirse. Getirdiyse yani. Dur şu arayı açsın diye şuraya patlatacağım. Lan niye patlamadım?
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya. Basma.
Hadi gel gel. Evet gördüğünüz gibi arkadaşlar burada belediye binası. Bak biz şuraları yapacağız tamam mı? Böyle bir de şurası var. O iki yere toplantı salonu yapacağız. Üstü de arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir şey. Sandıkta gördüğünüz gibi böyle şeyler var. Sonra burada okçu masası falan da vardı. Bu herhalde okçu masası, tam emin değilim. Sonra kitaplık var. Bir de bu köylü flaması var. Şöyle ters çevirelim de. Hatta dur ya, ters çevirmeyin. Ege gelsene. Ben kendim yapıyorum valla. Ege gel şuraya ya. Ya oğlum belediye binasının içini yapalım içini. Atın mı büyüdü? Lan gelsene belediye binasına. Ya oğlum niyesi mi var?
Evet.
<laughs> Arkadaşlar video falan çekmiyorum. Ege'nin anı.